Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kuran mahluk mudur? Melekler demişti ki, ey Meryem, Allah seni kendisinden bir kelime ile müjdeliyor. Adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Dünyada da ahirette de itibarlı ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Ali İmran Suresi 45. ayet. Ayette İsa Aleyhisselam için kullanılmış kelimetullah kelime manası olarak Allah'ın kelimesi demektir. Bu kullanıştan maksat İsa Aleyhisselam'ın önemini, değerini belirtmek içindir. Kur'an-ı Kerim'de Zekeriya Aleyhisselam'a hitap eden bir ayet şöyledir. O mabette durmuş, namaz kılarken melekler ona şöyle seslendiler. Allah'ın bir kelimesini İsa Aleyhisselam'ı tasdik edici, efendi, iffetli ve salih kullardan bir peygamber olarak Yahya'yı Allah sana müjdeliyor. Ali İmran Suresi 39. ayet. Bir başka ayette de İsa Aleyhisselam için Allah'ın kelimesi ve Allah'ın ruhu tanımı geçiyor. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçek olandan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın elçisidir. Allah'ın Meryem'e ulaştırdığı kelimesidir ve ondan bir ruhtur. Nisa Suresi 171. ayet. Ruhullah kelime manası olarak Allah'ın ruhu demektir. İsa Aleyhisselam için kullanılır. Fakat bu kullanıştan maksat İsa Aleyhisselam'ın önemini, değerini belirtmek içindir. Çünkü Allah Tahrim Suresi 12. ayette İmran kızı Meryem'i de misal vermiştir. O iffetini çok iyi korumuştu. Biz de ona ruhumuzdan üfledik. O Rabbinin sözlerini ve kitaplarını hep tasdik etti ve o içtenlikle itaat edenlerden de buyuruyor. Enbiya Suresi 91. ayette iffetini korumuş olan kadını da an. Ona ruhumuzdan üfledik. Onu ve oğlunu cümle alem için bir işaret kıldık buyuruyor. Ayrıca Nisa Suresi 171. ayette ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçek olandan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın elçisidir. Allah'ın Meryem'e ulaştırdığı kelimesidir ve ondan bir ruhtur buyurarak İsa Aleyhisselam'ın taşıdığı vasfın ilahlık olduğunu, taşıdığı vasfın ilahlık değil peygamberlik olduğunu haber veriyor.
İsa Allah'ın ruhudur demek, Allah'ın ona ruh vermesi demektir. Bütün insanlara Allah ruh verir. İsa Aleyhisselam'ın ayrıca öz olarak zikredilmesi, onun babasız yaratılmış olmasından dolayı farklı bir özelliğine, Allah'ın seçkin kulu olduğuna vurgu yapmak içindir. Başka ayetlere baktığımızda zaten Allah'ın tüm insanlara ruh verdiğini görürüz. O yarattığı her şeyi güzel yapmış ve ilk başta insanı çamurdan yaratmıştır. Sonra onun neslini önemsenmeyen bir suyun özünden yaratıp sürdürmüştür. Sonra ona düzgün bir şekil vermiş ve ruhundan ona üflemiş. Secde Suresi 7 ve 9. ayetler arası. Hani Rabbim melekleri demişti ki ben şekillenebilir özü balçıktan şekil verilip kurutulmuş çamurdan bir insan yaratacağım demişti. Onun şeklini tamamladım ve ona ruhumdan üflediğim vakit siz de hemen onun için secdeye kapanın. Secde Suresi 28 ve 29. ayetler. Hani Rabbim meleklere demişti ki ben çamurdan bir insan yaratacağım. Ona tam şeklini verip ruhumdan da üflediğim vakit hemen onun için secdeye kapanın. Sad Suresi 71 ve 72. ayetler. İsa Aleyhisselam'a Kelimetullah ve Ruhullah demesi tıpkı Kabe'ye Beytullah denilmesi gibidir. Beytullah Allah'ın evi demektir. Kabe'ye Allah'ın evi dediğimizde kelime manasındaki gibi o mekanın Allah'ın ikamet ettiği evi olduğunu anlamayız. Allah'ın oraya kıymet verdiğini, oranın özel olduğunu anlarız. İsa Aleyhisselam için Kelimetullah ve Ruhullah denmesi de böyledir. İslam tarihinde Mihne olayı olarak bilinen üzücü bir dönem yaşandı. Abbasi halifelerinden Memun, Mutezile mezhebinin Kur'an-ı Kerim mahluktur, yaratılmıştır fikrini kabul etti. Sonrasında bu fikirde olmayanları hapse attı, öldürdü. Mutezile Kur'an-ı Kerim yaratılmışı kabul ediyordu. Çünkü onlara göre Kur'an-ı Kerim yaratılmamış denirse bu Allah'ın kıdem sıfatına muhalif olurdu. Allah'ın zat sıfatı olan kıdem, Allah'ın varlığının bir başlangıcı olmaması demektir. Allah ezelidir, öncesi başlangıcı yoktur. Onun var olmadığı bir zaman düşünemez. Eğer Allah'ın varlığının bir başlangıcı düşünecek olursa, o zaman Allah'ı yaratan ilah olma vasfı yok sayılmış olur. Yaratılmış bir ilah olamaz. Ezeli olmayan, öncesi olan bir ilah olamaz. Allah'ın dışındaki tüm varlıklar bir başlangıcı vardır. Çünkü tüm varlıkları Allah yaratmıştır. Mutezile'yi bu fikre iten sebep Hristiyanlar onlara sordu. Kur'an-ı Kerim mahluk mudur? Yaratılmış mıdır? Normalde hayır demeleri gerekirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır, ezelidir, yaratılmamıştır.
Elbette Kur'an-ı Kerim dediğimizde lafzını kastediyoruz. Yoksa bugün elimizde tuttuğumuz kağıda basılı halini değil. Elbette elimizde tuttuğumuz kitaplaşmış hali sonradan ortaya çıkmıştır. Zaten biz o kağıda basılı hale mushaf diyoruz. Mushaf genel anlamda kitap demek olsa da özelde Kur'an-ı Kerim için kullanılan tabirdir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sağlığında gelen vahiy ezberleniyor ve kağıt, deri, kemik gibi farklı materyallere yazılıyordu. Kur'an-ı Kerim'in tamamı bir cilt halinde bulunmuyordu. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafeti döneminde bugün bildiğimiz haliyle iki kapak arasında toplanmış kitap halini almış, yani mushaf olmuştur. Kur'an-ı Kerim aslı levh-i mahfuz olan Resulullah Aleyhisselam'a vahyedilen Allah'ın kelamıdır. Mushaf ise onun kağıt üzerinde yazıya dökülmüş bugün bizim okuduğumuz haldir. Biz raftan Kur'an-ı Kerim'i aldım ve birkaç sayfa Kur'an-ı Kerim okudum dediğimizde aslında raftan Kur'an-ı Kerim'i değil Mushaf'ı almışızdır. Lakin günlük konuşma içerisinde ikisi birbirinin yerine kullanılır hale gelmiş. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı, Mushaf ise onun bizim okuduğumuz, elimize tuttuğumuz kitap halidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi Allah'a ait sıfatlar mahluk değildir. Yaratıklarına ait olanlar mahluktur. Yani kelam Allah'a ait oluşu itibariyle ezelidir ve yalnız ona mahsus bir sıfattır. Ancak Kur'an-ı Kerim'i okuyanların dillerindeki ses, ezberlerin zihinlerindeki zihni tasavvur, mushaflardaki yazı hepsi de mahluktur demiştir. Sonuç olarak Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır, ezelidir, yaratılmamıştır. Velhamdülillah.